Arkadaşlar şu anki attığım videodan dolayı kusura bakmayın. Videoyu akşam çektiğim için bazı gölge sorunları olmuş. Onları çok size aldırmayın. Bu, bu o içerik için çok uğraştım. Bir yarım saat falan uğraştım. Zaten planı aklımdaydı ama bayağı uğraşmıştım. Bazen soranlar da oluyor. Yani neden uzun video atmıyorsun diye. Çünkü uzun videoları ben bazen atabiliyorum. O da böyle geçenlerde Furkan'la mesela veya kart şeyi falan Fur-, Furkan'la top oynamıştık mesela. Geçenlerde de kart videosu açmıştım. O kart videosu aslında on dakika ama nedense beş dakika olarak oldu. O yüzden ben çok fazla uzun video atamıyorum ama atmaya da çalışacağım yakında. Ve uzun videolar genelde sabah gelebilir. Onu da söyleyeyim. Çok çılgın fikirler var aklımda. Teşekkürler hepinize. İyi akşamlar.